Veya o sanıkların avukatlarıyla görüşmedi.
Yine Moskova'daydılar. Bir vapur En çok da memleket sevda.
Vurulur gönül dediğin bir kuş. Yoksa eğer halin yaman, nikel gümük mobilyalar dolu. Yolum yok, yordamım yok, bir çıkmaz.
Gerçekten güzel bir gün yaşıyoruz. Çok değerli sanatçımız Zuhal Olcay. Balıkesir'de ağırlamaktan duyduğumuz mutluluğu tekrar söylüyorum. Ancak bir önemi daha var. 61. ölüm yıl dönümü olan Nazım Hikmet'i anıyoruz. Kuvayı Milliye Destanı'nın yazarını anıyoruz. Memleket hasretiyle başka ülkelerde olup memleketini bu kadar güzel anlatan dev ozan şairimizi saygıyla anıyoruz. Etkinliklerimiz daha devam edecek. Daha yeni başlıyoruz.
Gençliğimi saklasam seni.
Çok güzeldi, harika bir konserdi. Çok memnun kaldık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a teşekkür ediyoruz.
Konser çok güzeldi. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir program olmuş. Başarılarının devamını diliyorum.
Şahane bir konserdi. Başkanıma da çok teşekkür ediyoruz. Harikaydı, muhteşemdi. Vallahi çok eğlendik. Çok teşekkür ederiz.